İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde bugüne kadar, birinci bölümden bugüne kadar yazdığımız kodlarda biraz değişiklikler, düzeltmeler yapacağız. Bu bazen yapılabilir. Bir miktar kod yazdıktan sonra daha derli toplu olması için bir takım değişiklikler yapılabilir. Şimdi ilk yapacağımız şu olacak. Sırf göstermek için sadece random fonksiyonuyla bir yükseklik vermiştik. Rastgele yükseklik. Onu tekrar kaldırarak başlayacağız. Çünkü bir sonraki dersten itibaren gerçek kendi yapacağımız yükseklik olaylarını çalışmaya başlayacağız. Onun için ilk yapacağımız terrain patch dosyasının içerisinde yüksekliği ayarlayan satır şurasıydı. Variable height eşittir random nokta range 0 ile maksimum height arasında. Sadece buraya 0 yazacağız şimdilik. Bir tane daha var ondan aşağıda. Biliyorsunuz tek numaralı satırlar ve çift numaralı satırlar z ekseni boyunca ikiye ayırmıştık. İkinci grup içinde yine height yerine 0 yazıyoruz. Ve kademe kademe çalıştıra çalıştıra gidelim. Play butonuna bastık. Bu ilk yaptığımız değişiklik ile o yüksekliği tekrar kaldırmış olduk. Şimdi bunu bir de maximize on play diyelim. Şöyle daha iyi gözüksün. Evet, ilk yaptığımız değişiklik bu. Şimdi devam ediyoruz. Terrain Demo'da yine Visual Studio'ya döndük. Terrain Demo dosyasında zaten hepsi bu kadar buradaki kodun. Şöyle bir şey yapmıştık. Birden fazla sayıda patch, yani 3'e 3 mesela, örnek olarak 3 kullanmıştık. 3'e 3 9 tane yan yana patch yapalım demiştik ve bu yüzden 2 tane for döngüsü kullanmıştık. Şimdi bunu tekrar eski haline getireceğiz. Sadece tek bir patch ile çalışmaya devam edeceğiz. Bunu da yine sadece ilerideki çalışma şeklini göstermek için yapmıştık. O yüzden start fonksiyonu içerisinde sadece şu patch ifadesini bırakıyoruz. Ve alt satırda devam var onun. Oraya almıştım ben sığmadığı için. Onu da buradan kesip yukarıya yapıştırıyoruz. Ve buradaki for döngülerini kaldırdığımız için de şuradaki ilk değer vektör 3 cinsinden x ve z parametreleri var. Onlar for döngülerine aitti. For döngülerini kaldırdığımız için onlar yerine de 0 yazıyoruz. Dolayısıyla şu anda sadece tek bir patch oluşturacak. Onu da tam 0 0 0 noktasından başlatacak. Ctrl S ile kaydettik. Play düğmesine tıkladık. Deminkinden farklı olarak şurada bitmiyordu aslında. Bu tek bir patch. Şuradan devam ediyordu. İki tane daha peş peşe. Onları kaldırdık. Şimdi gelelim sıradakine.
Yine terrain demo'nun içerisinde tekrar dönelim. Oradayız zaten henüz. Daha önceden tanımlamış olduğumuz bir takım private değişkenler var. Patch size 32, patch spacing 1'e ve bir özellikle bir terrain patch cinsinden bir patch tanımlamıştık. Bunların üçünü birden tamamen kaldırıyoruz. Bu tabi bir takım hatalara yol açacak. Bunların kullanıldığı yerler var çünkü. Bir tanesi hemen burada. Yukarıdaki patch'i silmiştik. Onu sildiğimiz için burada bir objeyi atamıyoruz. Yani yeni bir terrain patch oluşturduğumuz zaman elde edilecek olan patch'i başka bir objeye atıyorduk. Onu da kaldırdık. Sadece bu kadarlık kısmı yeterli. Devamında bir de şu ilave kısmında, yani terrain patch'in parantezlerin içerisinde patch size ve patch spacing değerleri var. Onlar da artık bulunmadığına göre yukarıda bir yerde basitleştirmiş oluyoruz. Onları da kaldırıyoruz buradan. Ctrl S ile kaydettik. Sonra tekrar terrain patch'e dönüyoruz. Burayı kaydettikten sonra orada çünkü bir takım işlemler yapacağız. Bir tanesi şu public terrain patch'te parantez içerisindeki diğer iki değer, yani terrain patch oluşturulurken integer cinsinden size ve spacing değerleri var girilmesi gereken. Onlar bakın burada problem olarak gözüküyor. Altı kırmızı. Çünkü terrain demo'da terrain patch'i çağırırken tek parametre veriyoruz. Halbuki terrain patch orijinal yerinde 3 parametre istiyor. Bunu da düzeltmemiz lazım. O yüzden şu ikinci ve üçüncü parametreleri kaldırıyoruz. Onları da kullanmayacağız artık. Sonra yine public terrain patch'te, yani şu fonksiyon içerisinde artık sistemdeki şu size ve spacing değerleri olmadığı için bu iki satırı da buradan kaldırıyoruz. Burayı da hallettik. Sonra yine yukarıdaki terrain patch'in üst kısmında size ve spacing'i şurada property olarak tanımlamıştık. Onları property olmaktan çıkartacağız ve normal bir şekilde tanımlayıp değer de vereceğiz burada. Onun için bunları buradan kesiyorum. Bir de yukarıya koyalım. Yukarıda dursun. Şuraya yerleştirelim. Public yerine bunları private const yapacağız. Onun için şu public yerine private const yazıyoruz.
Aynı şekilde alttaki de benzer şekilde public yerine private const yazıyoruz. Sonra bunlar property olmadığı için get set'leri siliyoruz. Sadece eşittir diyoruz. Size için 49 vereceğiz. Spacing için de şurada eşittir diyoruz. 3 vereceğiz. Böylelikle değerlerini burada vermiş olduk. Ve sırada bir aslında deneme yapabiliriz. Eğer hata yok ise bir bakalım. Ctrl S ile kaydettik. Bir takım sadeleştirmeler yaptık. Çalıştırdık. Evet, şu anda yine fonksiyon olarak bir fark yok. Aynı işlemi yapıyor ama bir takım şeyleri çıkardık aradan. Sadeleştirdik. Şimdi devam edeceğiz. Şöyle bir tanımlamamız olacak. İlerleyen derslerde gene birden fazla sayıda patch ile çalışacağız tekrar ama onu bir listenin içerisinde tutacağız. Onun için yine public class terrain patch'in içerisinde mesela şu max height'ın altına araya şöyle bir şey girelim. Aslında şimdi yazacağım şey public ama sonra yine yerini değiştiririz. Buraya bir public cinsinden, normalde çünkü public ve private'ları ayrı, ayrı yerlerde tutmaya çalışıyoruz. Daha derli toplu olması için bir liste oluşturuyoruz. Terrain patch cinsinden. Terrain patch'leri bu liste içinde tutacak sonra. Yani bu yine property olarak tanımlanacak. Şöyle bir boşluk veriyoruz. Adı patches olsun basit bir şekilde. Ve get set ifadelerini de burada yazıyoruz. Bu bu şekilde. Tabii bunu ne yapacağız? Bir yerde kullanacağız. Bu listeye yeni bir patch oluşturulduğu zaman bu listeye eklenmesi lazım. Onu şuraya yazacağız. Terrain patch'in içerisinde grid oluşturuluyor, mesh oluşturuluyor. Ondan sonra işlemler tamamlandığı için işte o patches listesine şu an içinde bulunduğumuz patch'i, yani this olarak yazıyoruz. Bunu ilave ediyoruz. Gerçi bizim bugünkü örneğimizde sadece tek bir patch olduğu için patches listesinde sadece tek bir patch olacak şimdilik. Yalnız bir de madem property olarak tanımladık, yine public terrain patch'in içerisinde ve en başa şöyle bir ifade yazmamız lazım. Diyeceğiz ki eğer o liste null ise, yani boş ise, o zaman şöyle bir işlem yapılacak. İlk defa oluşturulması lazım. Çünkü yukarıda sadece tanımlamasını yaptık. Burada da atamasını yapıyoruz. Yeni bir liste. Aynı ifadeyi yazıyoruz gene. Terrain patch. Parantezimizi açtık, kapattık. Aslında şu ifadeyi Ctrl copy ile patches tanımladığımız yerde de koyabilirdik. Şurada. Eşittir diyerek buraya da koyabilirdik. Şu şekilde. Ama onu sonradan yaptık. Sonradan da yapabiliyoruz. Genelde de öyle yapıyoruz zaten. Şurada eğer null ise, ilk defa tanımlanıyorsa tanımlamasını, atamasını burada yaptık. Ctrl S ile kaydettik. Şimdi bu haliyle tekrar bir deneyelim. Bir hatamız var mı yok mu görelim. Ctrl S ile kaydediyoruz. Unity'ye döndük. Play butonuna bastık. Yine bir fonksiyon olarak bir problem yok. Aynı şekilde çalışıyor. Şimdi bir başka değişiklik. Yine terrain patch'in içerisinde en yukarıda bir vertices tanımlamıştık. Onu bulduk şurada. Burada büyük harf kullandığımız için problem çıkabilir. Benzer kelimeler çünkü. Onun V harfini küçük harf yapıyoruz. Hem burada yeni bir şey de görmüş olacağız bilmeyenler için. Bu şekilde sık kullandığımız bir değişkenin harfini değiştirdiğimiz zaman hemen yanında bir ikon beliriyor. O ikonu açtığınız zaman kodun geri kalan kısımlarındaki bütün büyük V harflerini küçük V ile değiştirmek için burada bir seçenek var. Ona tıklıyorum ki problem olmasın. Aynı şeyi UV için yapıyorum. Büyük U ve V harflerini küçüklen değiştirdim. Bunda da aynı şey geçerli. Kodun diğer kısımlarındaki bütün büyük U ve V harflerini küçükten değiştirdik. Bir de T için yapacağız. Son olarak burada. Büyük T, küçük T yaptım. Bütün büyük büyük T ile başlayan triangles'lar küçük T ile başlayan triangles kelimesiyle değiştirildi otomatik olarak Visual Studio tarafından. Ctrl S ile kaydettik. Bu da tamam. Bir iki değişiklik daha yaptıktan sonra bu derleme toparlama işi bitecek. Şimdi bir tanesi şu. En aşağı iniyoruz. Mesh objeyi oluşturduğumuz kısmı burada. Kimin içerisinde yaptık? Şu fonksiyon içerisinde. O fonksiyon da create mesh. Şimdi onu yine bu şekilde kullanacağız ama buradan alabiliriz aslında bunları. Çünkü public terrain patch oluşturulurken şöyle biraz yukarı çıkalım. Public terrain patch şu kısımda dışarıdan terrain patch oluşturulurken çalışan bu fonksiyon içerisine onları taşıyabiliriz. Yani position ve materyalden sonra şu araya girebiliriz. O bütün mesh obje ifadelerini aşağıya inelim. İlk olarak şu get component var iki tane. Onları buradan alıyoruz. İki tane get component var. Şu mesh objelerin yanına koyuyorum onu. Bir tane daha var ondan. Ötekini de oradan aldım, kestim, yukarı taşıdım. Ve taşıyacağım kısım Sadece şu üst grup olacak. Yani mesh objeler ve iki tane de get component. Bunları alıyorum buradan. Bunların burada durmasındansa yukarıdaki terrain patch'in oluşturulurken çalışan fonksiyonun içerisinde şu araya koymak daha mantıklı. Onun için onlar burada dursunlar. Ctrl S ile kaydettik. Bir deneyelim. Evet, şu anda gene bir problem yok. Tamam. Gene aynı benzer şekilde kalanları da, şu geri kalanları, yani mesh'in ilk defa oluşturulması, vertexlerinin atanması, UV'lerin atanması, bütün o diğer işlemleri de başka bir fonksiyon içerisine alabiliriz. Mesela şuraya bir fonksiyon yazalım. Önce şu boşluğu bir alalım buradan. Şuradaki boşluğu alalım. Sonra buraya kendimiz bir fonksiyon yazalım. Private void diyoruz. Update mesh. Mesh'in update edilmesi, düzenlenmesi diyelim biz ona. Onu yazacağız şimdi burada. Bir süslü parantezini açtık. Bunları da alacağız. Yukarıdan. İlk satırdan itibaren mesh ile ilgili olanları şuraya kadar alacağız. Bunları buradan çıkartacağız. Şuraya koyacağız. Yeni fonksiyon içerisine. Peki bunları ayrı bir fonksiyon içerisine koyduk. Bu fonksiyonu kim nerede çağıracak? Onu da belirlememiz lazım. Şu anda çünkü bu tek başına bir fonksiyon bu. Bunu çağıran birisi olması lazım. Bu ifadelerin çalışması için. İşte onları da yukarıda yine create grid create mesh'ten sonra şu araya update mesh fonksiyonu buraya koyabiliriz. Bu sırayla mantık sırasına göre bu şekilde gidiyor. Grid oluşturuluyor, mesh oluşturuluyor. Ondan sonra da update işlemleri, düzenleme işlemleri yapılıyor. Bunu da bu şekilde yerleştirdik. Bir deneyelim. Ctrl S ile kaydettik. Hatamız var mı yok mu? Play düğmesine tıkladık. Yine problem olmadığını gördük. Şimdi tekrar bir iki tane daha kaldı. Onları da yapınca bitecek. Create grid fonksiyonu içerisinde index'le bir işimiz kalmadığı için onlar burada atıl vaziyette duruyor. Kullanılmıyor. Onları siliyoruz. Bir burada var, bir şurada var, bir de şurada var. Bunların burada kalabalık etmesin. Bir işlevleri yok çünkü. Onları bir tanesi burada. Onu da sildik. Bir tane de şurada var. Onu da sildik. Onu da hallettik. Sonra yine bu create grid'in başında şöyle bir ilave yapacağız. O kullandığımız vertices dizisi işe başlarken clear ile temizlenirse iyi olur. Tekrarlanan işlemlerde içinde önceden bir şey kalmaması için. Çünkü aşağıda tekrar vektör 3 cinsinden değerler vertices listesinin içerisine eklenecek. Ama bu işlemler başlamadan önce içini boşaltmakta fayda var. Bunları onun için yazdık.
Aynı işlem Create Mesh için de geçerli. Create Mesh'te de Triangles dizisine eklemeler yapıldığına göre o da peşinen baştan bir kere bir ne olursa olsun içi temizlenmeli, boşaltılmalı, yani liste sıfırlanmalı. Sanırım hepsi bu kadar. Tekrar bir notlarıma bakıyorum. Eksik bir şeyimiz kalmış mı diye. Şu anda eksiğimiz gözükmüyor. Gene biz çalıştıralım. Çalıştığını görelim. Şurada da bir boşluk var. Onu da temizleyelim buradan. Şöyle, evet. Ctrl S ile kaydettik. Döndük ve play düğmesine tıkladık. Evet. Bu derste aslında yeni bir şey göstermedik. Sadece kod kısmında bir takım düzenlemeler yaptık. Bundan sonraki dersler yine algoritmik olarak yeni bir şeyler yaparak devam edeceğiz. O derste görüşünceye kadar hoşça kalın.